Değerli basın mensupları, kıymetli hazırun, İYİ Parti teşkilatları olarak basın açıklamamıza alınan yargı kararını uygulama konusundaki kararlılığımızı ve haklı talebimizi dile getirmek adına hep birlikte andımızı okuyarak başlıyoruz. Türk'üm. Türk'üm. Doğruyum. Doğruyum. Çalışkanım. Çalışkanım. İlkem. İlkem. Açtığın yolda. Açtığın yolda. Gösterdiğin hedefe. Gösterdiğin hedefe. Durmadan yürüyeceğime. Durmadan yürüyeceğime. Saygıdeğer kamuoyu, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı bugün çalan ilk ders ziliyle başlamış bulunmakta. Eğitim politikalarını önceleyen ve cumhuriyet değerlerimizi ülkemizin bekası için her daim içselleştiren İYİ Parti mensupları olarak bugün tıpkı burada olduğu gibi seksen bir ilimizde eş zamanlı olarak sahalardayız, alanlardayız, karşınızdayız. Geçtiğimiz yıl on beş milyon sekiz yüz otuz dokuz bin yüz kırk öğrenci resmi, bir milyon beş yüz yetmiş sekiz bin iki yüz otuz üç öğrenci özel ve bir milyon yedi yüz otuz sekiz bin yüz doksan sekiz öğrenci de açık öğretim kurumlarında eğitim gördü. Milli Eğitim Bakanlığı istatistiklerine göre Türkiye'de toplam yetmiş bin üç yüz seksen üç eğitim kurumu içinde devlete ait elli altı bin iki yüz, özel okullar ise on dört bin yüz yirmi dörttür. Bu yılın henüz resmi rakamları netleşmedi fakat eğitim öğretim yılında daha da artacağını tahmin etmekteyiz. Ebeveynleri de dahil ettiğimizde toplumumuzun önemli bir kesimini ilgilendiren eğitim konusu söz konusu rakamsal veriler ışığında en önemli sorunlarımızın başında gelmektedir. Türk milletinin duyarlılıklarının ötesinde artık açıkça belli olan ve iyiden iyiye açığa çıkan bir gizli ajandayla yazılı olanların yasa ve yönetmeliklerde hiçe sayılarak eğitimde de uygulamaya konulmasıyla sonuçlaştığını maalesef gözlemlemekteyiz. Yeni kuşakların anayasamızda öngörülen milli ve manevi değerlerinin yanı sıra Atatürkçü, laik, çağdaş ve bilim ışığında yetiştirilmesi amaç ve hedeflerinden hızla uzaklaştırılmakta olduğumuzun evrensel kriterlerden öte bir garip ideolojik hedefler doğrultusunda şekillendirilmek istendiğinin farkındayız. bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre eğitim bir uzmanlık alanı ve öğretmenlik de bir ihtisas mesleğidir. Pedagojik formasyonu ve lisans eğitimi olmayan kişilerin değişik adlarla veya kaçak yapılar marifetiyle eğitim vermeye kalkıştıklarını biliyor ve bunlara göz yumulduğuna da şahit oluyoruz. Cumhuriyetin temel niteliklerinden eğitim öğretim birliği bu ve bunu benzer konularla devletimizin ilelebet korumasıyla da doğru olarak değerlendirilmelidir. Şunu özellikle belirtmek isteriz ki çağdaş ve modern eğitim ile birlikte eğitimde fırsat eşitliğinin sağlanması her zaman olduğu gibi önceliğimizdir. Bıkmadan, usanmadan bu mecrayı kullanarak her fırsatta bu talebimizi haykırıyoruz ve bunun ülkemizin temel sorunu olduğunun da farkındayız. Bugün içinde bulunduğumuz eğitim sistemi ne yazık ki birey yetiştirme değil, seçmen yetiştirme kurumları haline gelmiştir. Yargılama kararına rağmen keyfi bir uygulama ile andımız yasaklanması daha milli eğitim ilkelerimizde vurulan en ağır darbelerden biri olmuştur. Çocuklarımızın ne mutlu Türk'üm diyeni haykırmasından rahatsızlık duyanların gerçek niyetinin kimliksiz bir zihniyete sahip kula kulluk eden bağımlı bireyler yetiştirmek olduğu net bir şekilde ortaya çıkmıştır. Eğitimde temel felsefe, nitelikli eğitimin yolunu açmak, fırsat eşitliğini sağlamak, devlet güvencesinde parasız eğitime geçiş yolunda çalışmalar yapmak, sonuç itibariyle liyakat sahibi gençler yetiştirmek olmalıdır. Geleceğin aydınlık Türkiye'sini korumanın insan hak ve hürriyetlerine egemen olduğu, hukukun tüm kurum ve kurullarıyla işlediği, adaletin herkes için tesis edildiği, laik ve demokratik bir ülkede yaşayabilmenin tek yolu milli eğitimdeki bu ideallerin hayata geçirilmesiyle mümkündür. Aynı şekilde devlet denetiminde olması gereken okullarımızdan ve öğrenci yurtlarımızda dar ve sabit gelirli çocukların ücret olarak yararlanmalıdır. Devletimizin hiç biriminin olur vermediği, kaçak olarak tarif edilen sözde eğitim ya da barınma merkezlerine bırakın musamaha gösterilmesini, derhal kapatılmaları ile ilgili işlemler gecikmeksizin yapılmalıdır. Dernek ve vakıf, vakıf ağırlıklı eğitim ve yurt merkezlerinin Türk devleti ve milletinin duyarlılık doğrultusunda denetlenmesi sağlanmalı. Elbette ki anayasamızda ve yürürlükteki yasalarımızda ifadesini bulan Türk eğitim sisteminin ilke ve prensiplerine uygunluğu tescil edilmelidir. Ülkemizin geleceği olan çocuklarımız da milli bilincin ve ulusal değerlerimize aidiyet duygusunda güçlenmesi için yargı kararına rağmen yasaklanan andımız tekrar bütün yurt satında okutulmaya başlanmalıdır. Ailelerin belini büken ağır kırtasiye masraflarının yükü devletimiz tarafından sübvanse edilmeli. Okul ve derslik sayısının yetersizliğiyle sınıf mevcudiyetlerinin aşırı kalabalıklığından kaynaklanan sorunlar giderilmelidir. Öğretmen açığı atanamayan öğretmenlere ders başı yaptırılmasıyla telafi edilmeli. Okulsuz köyler taşımalı eğitim sisteminin sancıları ortadan kaldırılmalıdır. Biliyoruz ki Türkiye'de dördüncü sınıflarda yüzde kırk, sekizinci sınıflarda yüzde kırk altı öğrencimiz maalesef okullara aç gidiyor. Tam bir milyon üç yüz elli sekiz bin çocuk açlık sınırında bulunuyor. İYİ Parti olarak çocuklarımıza bu nedenle Okullarda besleme projesi geliştirmiş ve uygulamaya koymuştuk. Ama maalesef iktidar bunları iptal etti. Şu anda iktidara sesleniyoruz. Hadi bakalım, seçim döneminde vaat ettiğiniz okullardaki ücretsiz beslenme şartlarını yerine getiriniz. Kısacası öğrencilerimizin besleme sorunlarının üzerine mutlaka ama mutlaka gidilmeli. Eğitimimiz dünyadaki evrensel kalite standartlarına yükselmelidir. Öğretmenlerin açlık sınırında çalışılmasının önüne geçirilmeli. Ebeveynlerin üzerindeki maddi manevi ekstra yük olan servis çilesine son verilmelidir. Kamuoyuna saygıyla duyuruyoruz.